Evet arkadaşlar, günaydın. Geldik yine araziye. Ulaş Bey nerede diyenler. Ulaş Bey burada.
Günaydınlar.
Evet arkadaşlar. Hakkını verecek herhalde bugün Ulaş.
Azimliyiz bakalım abi.
Yeni bir damar bulduğumuzu düşünüyoruz. Yavaş yavaş kazacağız arkadaşlar. Umarız 2021 yılının ilk damarı gibi olur. Ki olacakmış gibi de duruyor. <laughs> Ulaş olsun dedik değil mi? Bugün damar sende dedik ama.
Aynen.
Saatimiz 8 arkadaşlar. Araziye yeni geldik. Yangınlardan dolayı araziye çıkamamıştık. 2 aydır kendi bölgemizde, Manisa bölgesinde, Alaşehir bölgesinde çekim yaptık hep. Çok çekimlerimiz oldu aslında orada, çok aramalarımız oldu ama biz çekime almamıştık. Elmas videosu her zaman akıcı gelmemeyebilir. Bu yüzden 3 kez gidiyorsak bir defa video çekiyoruz. Geçen elmas videosu çekerken bulmuş olduğumuz kayaç üzerindeki kırmızı taşlar spinel garnet arkadaşlar. Onun yanı sıra yine limenit bulduk. Spinel garnet, limenit. Bunların olduğu yerde ise muhakkak elmas vardır arkadaşlar.
Ne oldu hacı?
Ne oldu damarı, ne yaptın ya? Bir tane taş mı varmış koca damarda?
Ne varmış?
Elmas aradığımız noktayı soran arkadaşlar oluyor. Kula bölgesi arkadaşlar. Manisa, Salihli, Kula. Kula'ya gideceksiniz. 4 tane lamproid bacası var. Kula'nın içerisinden devam ederek sizler de yanardağ bacalarını bulabilirsiniz. Buralarda aramayı hep birlikte yapalım. Aramalar genişlesin. Umarız elmasa ulaşacağız. İnternette baktığımız örnekler, birkaç örnek var. Güney Afrika'da Boston şehrinde çıkan elmas yataklarındaki örneklerin birebir aynısını biz Kula'da bulduk geçen hafta. Limenit ve spinel garnetlerin olduğu yerde elmasın olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar.
Önümüzdeki haftada nasip olursa nereye gidiyoruz Ulaş?
Kütahya mıydı?
Kütahya'ya gideceğiz. Ateş opeli arayacağız. İnşallah verimli geçer.
Burada bir şey yok abi.
Evet, burada bir şey yok. 3 tane taşımız çıktı hepsi. Bunlar da güzelmiş ama. Bir parça da sabah ben bulmuştum.
Kaç parçada ben buldum ya.
Bakalım onlara da arkadaşlar. Kırıkları da gösteriyoruz size artık. Atmıyoruz kırıkları.
Değil.
Toparlıyoruz. Tabii kırık derken karıştırmayalım taşlar. <laughs> Tam bir şarap topazı rengi var bunda Ulaş. Küçücük bir ikiz kuvarsımız var. Onu ben bir alayım mı? Evet, harika. Bakalım. Bugün hep ikizlerden gidiyorsun Ulaş.
Evet. Anlamışız.
Yani hamlamışız 2 aydır. Buralara gelmediğimiz için. Evet, al bakalım Ulaş. Birazdan kaldığımız yerden devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İnşallah güzel bir damar buluruz. Özlediniz mi siz de bizim gibi arkadaşlar? Şu güzel manzarayı da çekelim şöyle, değil mi Ulaş?
Aynen.
İşte biz bu yeşilliğin, doğanın, kuş seslerinin, her şeyin hastasıyız dostlar.
Al dostum sen çek. Ben yavaş yavaş kazıyım burayı. Yeni damar yeni şans diyoruz.
Evet. Dur.
Otur yere. Ben şuraya çıkardıklarımı koyayım. Sen oradan devam et. Var, var, bunlar da var.
Hop. Taşa mı vurdun? Ne yaptın? Evet.
Altı güzel olabilir belki de. Şimdi bunlar biraz kırık kırık çıkıyor. Bizim asıl beklediğimiz yer aşağısı. Damarın gidiş yönünü de bulamadık. Ne tarafa doğru gidiyor diye. Şurada da var. Büyük küçük.
Şunu.
Kafa. Her milletten var. Şurada var bak.
Evet.
Var diyorum, üstüne vuruyorum sen. Bu birazcık büyük olabilir.
Olsun ya. Demin heveslendik. Koca damardan bir taş çıktı.
Evet.
Evet, o güzel bir şey. Kayaca bağlı olmasın.
Öyle de gibi de duruyor. Burayı daha çok açacağız biz. Ama şu heyecan yaptı.
Yavaş.
Sanki kayaca bağlı bu.
Değil mi?
Değil.
Bakalım bu kayaç.
O da taş.
Yok, o da kayaç. Evet, orası kayaç üstünde herhalde.
Oynuyor.
Hı hı. Küçük güzel kafalar var bak.
Evet.
Evet, o kayaç üstündeymiş. Bu iki kayanın arasında sıkışmış damarlardan biri. Ondan dolayı böyle kimisi düzgün, kimisi çürük. İsterse bir açalım. Desen de değilse sen de olur mesela.
Ne buldun Arif?
Vallahi damarın birinden geçiyoruz, birine başlıyoruz. Damar mı değil mi yine bilmiyoruz ama
Görünüş damar.
görünüş damar gibi.
Öncekiler de öyleydi ama maalesef zayıf çıktılar.
Sonu öyle olmasın diyecektim ben de.
<laughs>
Sonu öyle olmasın. Çok büyük bir parçalanma yaşanmış. O da yoldan dolayı herhalde yine.
Ya sıkışmadan ya yolda, ikisinden biri.
O da mı kayaçtı ya?
Kafanın güzelliğine baksana. Bu kaya değil ya.
Hop hop.
Bakacaksın mı? Hadi hadi hadi, daha güzelini bekliyoruz.
Hadi bakalım. Aynen.
Daha güzelini bekliyoruz. Var yanında bak orada.
Daha derin.
Var yanında.
Dedim ben sana Arif dedim. Şarkımı söyleyeyim, damarı bulacaksın. <laughs>
Şarkıyı kimseye söyleme ama.
Yok. O ikimizin arasında.
Kordonda balık tutan bir adam var ya.
Oo.
Şurada kafalar kafalar. Gidiyorlar. Gidiyorlar. Ulaş bu böyle gidiyor.
Evet.
O damar öyle gidiyor. Büyük bir şey çıksın be.
Aynen ya. Bir şey değil, bir şeyler.
Kardeş sen. Yani bir tane değil. Ya bu da burada bir tane değil de. Sen çek ben koyayım, sen çek. Bu da kırık ya. Niye kırılmış bunlar bu kadar ya?
Hadi ya. Arkasında devam ediyor.
Buranın yapısı böyle herhalde.
Galiba. Öbür damar neredeydi? Şuradaydı. 10 metre arayla. İkisi de aynı çıktı. Durduruyorum.
Dur. Şimdi önce bulduğumuzu çekelim. Çok güzel bir şeffaf. Ancak kafa tarafı yok. Kafa tarafı kırılmış. Şurada da var bir tane.
O güzel bir şey çıkacak.
Şimdi onu da çıkartacağız. Bunlar yüzeyden arkadaşlar. Ulaş çıkarsan onu. Hadi bakalım, o da güzel bir şey çıksın. Küçük bir şeye benziyor ama küçük bir kafa.
Evet, çıktı. Ama güzel.
Evet.
Şarkı işe yaradı.
Evet.
Bir canlanma oldu.
Evet, devam edelim arkadaşlar.
Gel vicdansız. Gel insafsız. Çağırmaz acil olursa.
Harika.
Ah kitap.